Çok özel bir sektördeyiz değerli seyircilerimiz ve bakın neler yapıyorlar.
Kadir Bey merhabalar.
Merhabalar.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Bizler deyiz, çok teşekkür ederiz. Kadir Bey, Bursa Elektronik ve Anahtar olarak söyleşimize geçmeden önce ben izleyicilerimize kısaca sizi tanıtmak istiyorum.
Olur.
Kadir Başak kimdir? Ne kadar zamandır sektörde faaliyet göstermektesiniz? Öncelikle kısaca kendinizden söz eder misiniz?
Ee, iki bin senesinden beri bu oto anahtar işindeyim.
Hı hı.
Ee, sektörün e, başka yerlere gitmesinden dolayı da e, teknolojik olarak e, daha da büyümek için bir ortakla e, iki bin altı senesinde bu işe başladık.
Hı hı.
iki bin altıdan bu yana kadar da kendimizi geliştirerek, işlerimizi geliştirerek bugüne kadar geldik.
Evet.
Ee, anahtar sektörü çok başka yerlere gitti artık.
Evet, artık günümüz çağına ayak uydurdu.
Ee,
Her şey elektronik olmaya başladı.
tabii ki de, evet.
Daha öncesinde mekanik olarak bu anahtarları hazırlıyordunuz.
Tabii normal ev, ev ve oto anahtarları sınırlı bir sayıdaydı.
Hı hı.
Bunlar tabii teknolojinin verdiği imkanlardan dolayı bayağı bir gelişme gerçekleştirdi.
Evet.
Biz de bunlara ayak uydurmak zorunda kaldık.
Evet. Yani hem e, mekanik anahtar olsun hem de burada elektronik e, cihazlarla elektronik anahtarları da elektronik araçları da burada hizmet verebiliyorsunuz.
Tabii daha ağırlıklı elektronik, evet. Evet. Evet, günümüzün, çağımızın şey gerekli, gerekliliğini şey zaten teknoloji.
Evet.
Arabalarda bunlar çok e, çoğalmaya başladı.
Hı hı.
Buna ayak uydurmak mecburiyette kaldığımız için.
Evet. Bugün tabii ki yeni e, teknolojide bir araçta nereden baksanız sekiz on tane, on beş tane beyin oluşuyor.
Tabii ki.
Siz de tabii ki bunlara e, müdahale etmek değil de bunların e, işletim sistemi olsun, motorun çalıştırma sistemi olsun, siz de bu alanda burada faaliyetlerinize devam ediyorsunuz.
Ya biz tabii ki yani müşterilerimize hizmet hizmette şeyimiz yok, sınırımız yok.
Evet.
Yani
Ortağınız Ömer Bey, e, o da bin dokuz yüz seksen yılından itibaren bu sektörün içerisinde.
evet, o o benim ustamdır ayrıca. Ee, o yani şu anda Bursa'da sayılı bir ustalardan biridir artık kendisi.
Evet. Hı hı. Evet.
Yani bu işin çek, çekir, çek, evet, çekirdeğinden gelme yani.
Çeyrek asır aşkın bir süredir sektörde hizmet veriyor.
Evet.
Siz de kendisinin yanında yetiştiniz.
Aha. E, ben onun tabii bilgilerinden, e, tecrübelerinden yararlanarak yani beraber bir şekilde bugünlere kadar geldik yani Allah'ımıza şükür olsun.
Onun tecrübelerinden. Siz de kendinizi tabii bu doğrultuda geliştirdiniz ve sonuçta bu iş ortaklıkla buluştu.
Tabii bugün.
iki bin altı yılında da kendi işletmenizi, yani bulunmuş olduğumuz Bursa Elektronik ve Anahtar İşletmesi'ni kurdunuz. Burada da araç, anahtar ve elektroniği üzerine de A'dan Z'ye bütün hizmetleri de sunabiliyorsunuz.
Evet, evet.
Şimdi e, baktığımız zaman otomotiv sektörü çok geniş bir sektör.
İki şube var.
Bir sürü marka, bir sürü model, bir sürü anahtar ve bir sürü elektronik aksamları olan bir cihazdan söz ediyoruz.
Evet.
Nasıl bir hizmet veriyorsunuz? Biraz açabilir misiniz?
Sektör şöyle, e, Bursa ili içinde iki tane iş yerimiz var.
Hı hı. İki şube.
Burası şube, bir tanesi Osmangazi'de Cumhuriyet Caddesi'nde, bir tanesi de Sanayi'de, Nilüfer'de.
Nilüfer Küçük Sanayi Sitesi beşinci blokta.
Evet. Artı yedi yirmi dört e, hizmet verebilecek şekilde servis aracımız var.
Evet.
E, müşteri iş yerimize gelir, burada işini hallederiz. Olmadı e, araç başında, araç başına gidip araç başında e, müdahale yapıyoruz.
Servis. Evet.
Yani e, aracımızda da gerekli donanımlar var.
Hı hı.
E, yani yedi yirmi dört dediğim gibi müşterilere yani elimizden geldiğince uygun bir şekilde, uygun bir fiyatlarla hizmet vermek e, amacındayız.
Evet.
Yani kurulduğumuzdan beri.
Evet. Dışarıdaki teknik e, hizmet de çok önemli değil mi? Şimdi insanlar mesela işte araçlarını park ediyorlar, bir mekana geçiyorlar, anahtarlarını kaybettiler.
E, tabii ki de canım. Yani.
Yani başka bir şehirde ise yedek anahtarı alma şansı yok.
Ya o da olur, evet.
Burada sizinle iletişime geçip siz burada işte e, elektronik yazılımlarınızla birlikte aracın başına geçiyorsunuz.
Evet.
Orada kapı açılma işlemi yine sistem üzerinde.
Araç başında evet, ana anahtarın yapılıp kodlanmasıyla müşteriye takribi yarım saat, bir saat ara, arabasına göre değişiyor.
Evet, beyinden yazılımı alınıyor anahtarın.
Hani tabii, tabii tabii.
Ona göre de burada kopyalaması.
Gerekli programlamayı araba, ara, araç başında yapıyoruz. Yani müşteriye ek bir masraf çıkarttırmıyoruz. Neden? E, çünkü yetkili servise gitse çekici masrafı olacak, bekleme süreleri uzuyor.
Evet.
E, biz buralarda daha bir avantajlı durumdayız. E, ve fiyat konusunda da yani servislerden daha daha uyguna yapıyoruz.
Hı hı. Evet.
Yani e, kullandığımız malzemeler genelde hep e, orijinaldir.
Hı hı.
Yani
Güncel yazılımlarla tabii ki hareket ediyorsunuz.
e, tabii ki muhakkak hep kendimizi geliş, geliştiriyoruz.
Bunların da yazılımları devamlı olarak güncelleniyor. Siz de bu yazılımları satın alarak burada gelecek olan her türlü araca da hizmet vermeye gayret gösteriyorsunuz.
Tabii. Satın alıyoruz. Bunlar hep yasal. E, tabii şimdi teknolojiyle rekabet ettiğimiz için hep bir geriden takip ediyoruz ama çok yakın takipteyiz.
Evet.
Yani e,
Gün geçtikçe yani e, saniye saniye bile teknoloji gelişiyor, ilerliyor.
e, muhakkak, muhakkak ya.
Yakalamak tabii ki bu doğrultuda çok zor ama tabii ki teknolojiyi de en iyi şekilde takip edebilmek çok çok önemli.
Çok büyük bir sektör yani dünya genelinde.
Özellikle de sizin sektörünüzle alakalı konuşacak olursak.
Muhakkak yani ayakta kalabilmek için, idame et, devam etmek için muhakkak lazım yani. Her iş, her işte olduğu gibi.
Evet. Evet, kesinlikle haklısınız.
Yani muhakkak.
Şimdi efendim, yapmış olduğunuz iş aslında çok kolay gibi gözükse de çok zor, çok riskli bir iş.
Evet.
Yani orada e, sisteme giriyorsunuz, aracın beynine giriyorsunuz ve oradan bir yazılım alıyorsunuz ve ona göre de anahtar burada.
Evet, muhakkak, muhakkak.
E, aslında eş yapıyorsunuz. Yani kopyalama değil de karı koca şeklinde anahtarları siz eşleştiriyorsunuz.
Aynen öyle. Aynen öyle, evet.
Yani kopya çok farklı bir boyut. Ancak orada sistemde, yani beyin üzerinde yazılımda yapılabilecek en ufak hata çok büyük olumsuz sonuçlara sebebiyet gösterebilir. Aracın beynini silebilir, yazılımı silebilir.
Zarar verebilirsin tabii, o riskler işimizin de var. Onlar
Kesinlikle. Peki bu hizmeti sunarken dikkat etmiş olduğunuz kriterler nelerdir? Hangi unsurları göz önünde bulunduruyorsunuz?
ya şimdi Neyle karşılaştığını bilemiyorsun çünkü araçlar devamlı, devamlı hareket halinde.
Hepsi farklı farklı. Evet.
Daha önce ne müdahale yapılmış onu bilemiyorsun.
Hı hı.
Ya bu tip sorunlarla karşılaşıyoruz. Bu işimizin gereği. Ya bunları da çözecek kapasitede e, ekibimiz de var, malzememiz de var.
Evet. Hı hı.
Ya şimdiye kadar mağduriyetlikten öyle bir şey yaşamadık yani Allah'a şükür.
Evet. Evet.
Yani o konuda.
Yani siz bu işi profesyonel olarak bilinçli bir şekilde yapıyorsunuz diyebiliriz.
E tabii elimizden geldiğince profesyonel hizmet vermek zorundayız yani.
Evet.
Bizim amacımız o, ilkemiz, ilkemiz o tabii ki.
Kesinlikle o sisteme dahil olabilmek, o e, yazılımın içeriğini bilmek çok çok önemli.
E tabii araştırmak çok önemli bu işlerde yani boş durmaktansa araştırmak, dünyayı takip etmek çok önemli yani.
Evet. Kesinlikle, çünkü farklı ülkelerden, farklı modellerde, çok farklı yazılımlarda bir sürü araba markası var ve hepsi de aynı sistemle artık yeni nesil araçlar.
Çok, çok, çok araba markaları var. E kendi içinde dahil çok farklı yazılımlar kullanıyor arabalar. Yani onları çözmek, takip etmek, program sahibi olmak.
Kesinlikle.
E programdan bitmiyor. Bunların bir de malzemeleri var. Hani anahtardır, e, çipidir, immobilerdir dediğimiz çipler var.
Kesinlikle o malzeme materyalin kalitesi de çok önemli.
Bunlar. E, muhakkak tabii. E, işte mekanik makinelerimiz var.
Evet.
E, bunlar hep e,
Yani üst segment, üst segment bir aracı burada normal böyle bir harcı alem bir anahtarlık tabii ki sunamazsınız.
olmaz çünkü araç kabul etmez onu yani. Yani aracın sistemi.
Kesinlikle. Ona göre de tabii ki o e, araç segmentine göre de burada kullanmış olduğunuz malzeme kalitesi de çok çok önemli.
Muhakkak ona çok dikkat ediyoruz zaten.
Evet.
Yani piyasada çok dikkat ediyoruz.
Evet. Şimdi Kadir Bey, sektörümüz çok geniş bir sektör.
Evet.
Şimdi elbette eski usuller artık çok fazla sizin de dediğiniz gibi kalmadı. Mekanik anahtarlar, o tak çevir olayları artık bitti.
Kalmadı, kalmadı. Hı hı.
Her şey soketli ya da hiç e, soket bile kullanmadan anahtar cebinizdeyken aracınıza parmak iziyle okutup binebiliyorsunuz.
Tabii.
Parmak iziyle e, immobilizer e, halinde aracı da parmak iziyle çalıştırabiliyorsunuz. Artık teknoloji buralara kadar geldi.
Evet.
Bundan sonra artık ne olacak biz de bilmiyoruz. Fakat bu hizmette yalnız olmadığınız için neden özellikle insanlar sizi tercih etmeli?
Onu, onu kimse çözemez şu anda.
Yani diğerlerinden sizi ayıran en büyük, en önemli özellikler nelerdir Kadir Bey?
Ya yaptığımız işin her zaman arkasındayız.
Hı hı.
İnsan hali, yani insanlık hali, yani tabii muhakkak yani yani her türlü garanti veririz yani.
Garanti verebiliyorsunuz yapmış olduğunuz işe.
Garanti kapsamında olan malzemelerimiz var tabii ki yani.
Evet. Ne kadar garanti verebiliyorsunuz Kadir Bey?
Ya e, şimdi her yaptığın işte farklı. Şimdi müşteriye anahtar yaparsın, gider burada denize girer, anahtar suya girer.
Evet.
Bunlar garanti, garanti kapsamı dışında ama normal kullanımda bir şey olduğu zaman ben müşterilerin hiç birebir değişim, değişim halindeyiz yani.
Dışında olan şeyler. Hı hı.
O, onda bir sıkıntımız yok.
Yani bunun bir süresi yok. Sizden kaynaklı bir sorun olduğu zaman siz burada vermiş olduğunuz, yapmış olduğunuz hizmetin son derece arkasındasınız.
Tabii tabii onu
Koşulsuz yüzde yüz müşteriyle de memnun e, etmek için de elinizden geleni, değişim olsun, yeniden yapılması olsun, her türlü imkanı da burada müşterilerinize de sağlıyorsunuz diyebiliriz.
elimizden geleni yapıyoruz, evet. Burada veriyorum, yani vermek zorundayız, evet.
Satış sonrası hizmet, yani hizmet sonrası hizmet de çok önemli.
İnsanlar burada anahtarlarını yaptırıyorlar. Çıktıkları zaman olabilir, elektroniktir. Ufacık bir aksamalar, her şey olabilir.
Oluyor, illa ki oluyor yani.
Araçla ilgili de ben yaptım oldu, buradan çıktın artık bundan sonrasına ben karışmam değil.
Çünkü kullanılan bir şey bunlar. Yok, o, o, o tür
Yapmış olduğunuz hizmetin arkasında durarak yine oraya da yine bir teknik destek de yine verebiliyorsunuz.
verebiliriz, evet.
Bunlar çok önemli işletme ve işletmeci için.
Hı hı.
Peki efendim, genç bir girişimci olarak siz uzun yıllardır sektörün içerisindesiniz.
Evet.
Ortağınız Ömer Bey, o çeyrek asırı aşkın, artık bu sektörün üstadlarından biri diyebiliriz.
Evet. Doğrudur.
Bütün anahtar ve elektronik içeriğini bilen bir kişinin yanında da siz yetiştiniz ve ikiniz de burada işletme sahibi olarak devam ediyorsunuz.
Evet.
Peki bundan sonra neler yapmayı planlıyorsunuz? Hedefleriniz nelerdir sektörle alakalı?
Ya işimizin gereği e, teknoloji dediğim gibi, yani başta da dediğim gibi hep takip edeceğiz.
Hı hı.
Bu iş yapabildiğimiz kadar sonuna kadar e, müşterilerimize hizmet vermek mecburiyetindeyiz.
Evet.
O misyon var bizde, onun sorumluluğu var.
Evet. Hı hı.
E, işte araçlar çıktıkta biz de kendimizi geliştireceğiz.
Evet.
E, hizmet yani amacımız hizmet, başka bir şeyimiz yok burada yani. Dediğim gibi mobil servis aracımız var.
Evet.
Müşteri nerede kalırsa kalsın oraya o şekilde araç başında müdahale etme imkanımız var.
Hı hı. Evet.
E artı araçtan ziyade ev ve e, kasa açma işlemleri yapıyoruz. Ev grubu da var elimizde.
Hı hı. Yine çilingir işlemleri de burada uygulanabiliyor.
Tabii, tabii bayilik yaptığımız firmalar var. E, ev kilitleriyle alakalı. Onların hizmetlerini veriyoruz.
Evet.
Yani bir anahtarın gerekliliği neyse, yani ev, oda, iş yeri neyse bunların hepsi bizde mevcut.
Elektronik ya da yine mekanik bir kasa olsun, onların açılması gibi A'dan Z'ye bütün hizmetleri sunabiliyorsunuz.
Onları da aşma imkanlarımız, evet, evet. Evet.
Şimdi mobil servisten bahsettik ancak ben yine şunu izleyicilerimize belirtmek istiyorum. Nerelere kadar gidebiliyorsunuz? Yani sadece Bursa ili içerisinde sınırlı mısınız?
Ba Şimdi iki bin altıdan beri bu işin içindeydik. Tabii sektöre de Bursa'da ilk girenlerdeniz biz.
Evet. Hı hı.
Yani o, o da bir, onu da söylemek isterim.
Evet.
Yani Bursa ili bize dar geldi o zamanlar.
Evet.
Bayağı bir geniş kitlelere hizmet ettik.
Yani Balıkesir'den olsun, Yalova'dan olsun gelecek talep doğrultusunda mobil hizmeti de oralara kadar götürebilme şansınız da var.
Evet, evet. Evet, evet. Git git, evet gideriz. Bursa ili ve ilçelerinde. Ha, biz ulaşamadığımız yerde e, müşterilerimizi tabii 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 ki müşterilerimizi mağdur etmemek şartıyla şeyler var yani çalıştığımız var.
Çözüm ortaklarınız, çözüm ortaklarınız var. Farklı en yakın bir e, sizin gibi yönlendiriyorsunuz.
Evet. Anahtarcı arkadaşımızı yönlendiriyoruz. Müşterinin işi görülüyor yani hiçbir şekilde. Türkiye'nin neresinde olursa olsun.
Evet.
Yani yurt dışı da dahil buna. O da var yani.
Evet. Yani sadece sizin oraya ulaşmanız önemli değil. Oradaki çözüm ortaklarınıza da telefon ya da talep gelmesi doğrultusunda o şekilde bir hizmet verebiliyorsunuz.
Tabii ki müşteri memnuniyeti önemli olduğu için. Tabii.
Vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı çok teşekkür ediyoruz sizlere.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Hizmetlerinizin ve başarılarınıza devamını diliyoruz.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Çok sağ olun Kadir Bey.